Onun için gençlerimiz öfkelendiği andan itibaren bilsinler ki anlamadan uzaklaştılar. Öfke neyi anlaman gerektiği ile ilgili çok önemli bir ipucu verir. Ve insanın gelişmesi bakımından öfkesini takip etmesi lazım. Empatinin olduğu yerde öfke yoktur. Kendinizi koruyabilirsiniz çünkü tehlikelidir. Fakat anlarsın niye öyle yaptığını. O bakımdan gençlerimiz acaba biz kullanılıyor muyuz? Mutlaka öfkelendiğiniz zaman kullanılırsınız. Ama sakinken kolay kolay kimse sizi kullanamaz.
Öfkeden uzak duralım diyorsunuz. Çok öfkeleniyoruz. Siyasetçiler olarak daha da çok öfkeleniyorlar. Öfkeyi nasıl yenebiliriz hocam? Kural.
Öfkelenmemek mümkün değil. Öfkelendiğinin farkına vardığın andan itibaren bil ki öfken seni ensenden tutmuştur, sallıyor. Kim efendi olacak? Öfke mi senin efendin olacak yoksa sen mi seçen insan olacaksın? İşte orada onun mücadelesini vermek lazım. Farkına vardığın andan itibaren yolculuk başka türlü bir seçim olabilir.
Varamıyorsa?
Varamıyorsa o zaman ben ona kültür robotu diyorum. Programlanmıştır. Kültür robotu da kültür der ki sen delikanlısın, şuna kızacaksın, böyle bağıracaksın, böyle tüküreceksin, böyle şaplak vuracaksın der. O durum olduğu zaman adam aynen onu yapar. Robot gibi. Ve bu yetişkin çocuk dediğim kültür robotu insan özgürlüğünü hiçbir zaman bulamaz. Yani ne zaman ki siz kendi programlamanızın farkına varıp dışarıya çıkıp öfkenizin farkına varıp ben niye öfkeleniyorum, neden bu dediğiniz zaman gerçek özgürlüğünüzü orada bulmaya başlıyorsunuz. Ve insan bu algılama özgürlüğünü bulmadan kolay kolay başka özgürlüklere de ulaşamıyor arkadaşlar. O bakımdan çok önemli bir soru sordu. Eğer öfkenle hareket ediyorsan seni herkes kullanabilir.
Ve hatalar.
Evet. Evet, bakalım biz her genç bakışın sonunda karne veriyoruz konuklarımıza. Yıllardır herhalde hiç karne almadınız, not almadınız. Siz herkese eleştiriyorsunuz, herkese karne veriyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Bakalım öğrenciler bugün size nasıl karne verecekler? Bugünkü performansları çerçevesinde ben dersleri okuyorum. Alkışlarınızın şiddeti notunuzun derecesi olacak. Bakalım hocalarınız kadar sık notlu olmayın ama. Evet, bugünkü performanslar çerçevesinde konuya hakimiyet, konuya hakim miydi konuklarımız? Torpil geçmeyin, torpil geçmeyin. İkinci, inandırıcılık. Bu dersten genellikle politikacılar sınıfta kalır. İnandırıcı buldunuz mu konuklarımızı?
Orada sağ arkadakiler inandırıcı bulmamışlar. Onun dışındakiler inandırıcı buldular. Bir vizyoner mi konuklarımız böyle? Burada da sol arka hiç alkışlamadı. Demek ki hep bir muhalefet var. Karizmatik buldunuz bu konuklarımızı. En çok alkış buna geldi vallahi. Peki samimi buldunuz mu? Hep samimiyet, samimiyet dediniz. Gerçekten de en önemli derslerden biri. Giyim kuşam son dersimiz. En düşük not da bundan aldı. <laughs> Demek ki sade giyinmek de spor giydiniz hocam o kadar. Bakın yine yaramadı. Daha herhalde kravatlı falan mı bekliyordunuz? Ne? Kravatlı oluyorlar, alkışlamıyorsunuz. Spor giyiniyorlar, yine alkışlamıyorsunuz. Evet, gerçekten iyi. Son bir mail okumak istiyorum. Diyor ki Oğuz Kral, programınızı çok beğeniyorum ve devamını diliyorum diyor. Ve burada konuşulanlar keşke daha fazla kişi izleyebilse, gençleri daha fazla dinleyebilseler, dizilerden daha yararlı olduğu kesin ve insan inşallah diyor yeni sezonda daha erken saatte yayın yaparsınız diyor. İstiyor musunuz? Katılıyor musunuz? Evet, bu sezonun bu son finalinde son maili yöneticilerimize şey yapıyoruz, ithaf ediyoruz. Umarız gecenin bu saatinde de olsa duymuşlardır, kulaklarına gelir. Türkiye bu tür programları daha erken saatte izlemek istiyor, konuşmak istiyor. Doğan Hocam ısrarla konuşan Türkiye istedi. Konuşa konuşa bu sorunların hepsini çözeriz dedi. Evet, son söz hakkı tekrar Uğur Hocam'da. Evet Uğur Hocam, pazar günü sınav var. Cumartesi sınav var. 1 milyona yakın insanlar sınava girecek. Siz on binlerce öğrenci elinizden geçiyor. Sınav olduğu günler ne öneriyorsunuz? Bu hafta sonu sınava gidecek öğrencilere öneriniz ne?
Önce geçen hafta SBS sınavına girdiler.
SBS'ye girdiler.
Orada öğrencilerimiz gerçekten ciddi şekilde yani ter döktüler. Önce onların sınavı düzgün geçmiştir umuyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Şimdi bu hafta yine lise öğrencilerimizin sınavları var. Tabii sadece ülkenin gündeminde bu sınav yok. Farklı gündemlerde olduğu için biraz daha biraz yoğun maalesef.
Sınavlar biraz geriye düştü. Ama gençler için en önemli şey de sınav şu anda.
Evet, yani şu anda artık öğrencilerimizin hepsi hazırlar. Bütün Türkiye'deki öğrenciler o sınavın var olduğu yani bir yıl önceden belliydi ve hazırlandı herkes. Umarım ki sınav olduğu günlerde de her şey güzel olur. Rahatlıkla sınava giderler ve sakin bir ortamda sınavlarını olurlar.
Gerçekten.
Stresten uzak, huzurlu, mutlu, başarılı bir sonuç olmasını diliyorum ben. Başarılar diliyorum hepsine.
Çok teşekkürler.
Evet, Ercüment Uzunay tam 10 tane mailini gördüm. Son ayıp ayıp diye başlıyor. Bakın bu size attığımız mailleri okumuyorsun. Sonra gençler neden polise karşı karşıya geliyor diye diyalog sorunundan bahsediyoruz. Keşke o attığı mailin ne olduğunu görebilsem de okusam. Yani bu eleştiri mailleri yerine gerçek mail atsaydı bir tanesini yakalayabilirdim ve okuyabilirdim. Ve genelde şu anda bize her gün programda binlerce mail geliyor. Binlercesini okumak mümkün değil. Arada yakalayabildiklerimizi okuyoruz ve bazen o kadar uzun oluyor ki içinden çıkmak, onu toparlamak mümkün olmuyor. Burada çok kalabalık var, yanımızda konuklar var, sizden gelenler var, telefonları bağlayamadık, kilitleniyor. Biraz da bizim yerimize kendinizi koysanız, kızarken, hakaret ederken acaba orada ben olsaydım ne yapardı sorusunu sorsaydınız bu hakaretlerin dozu biraz daha azalırdı diyoruz. Gelecek yıl yeni sezonda Genç Bakış'ta çok farklılıklar olacak. Daha kısa maillerle, daha çok söz hakkıyla, daha konuşan Türkiye formatıyla sizlerle birlikte olacağız. Binlerce kilometre kat ettik. Sadece İstanbul'da değildik. Türkiye'yi dolaştık. Çok farklı konuklarla birlikte olduk. Sizleri çok uykusuz bıraktık. Bu programın gerçek sahibi öğrenci arkadaşlarımız kadar siz izleyicilersiniz. Eğer reytingler iyi olmasaydı, eğer izlenmeseydi, eğer eziyete dönüşmeseydi hepimiz için bu kadar bu program 12 yıldır devam ediyor olmazdı. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Çalışan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Genç Bakış'ı bugüne kadar yaşattık el birliğiyle. Bundan sonra da umarız yaşar diyoruz uzun süreler. Çünkü gençlerin sesine kulak verilmesi gerekir diyoruz ki Z kuşağı geliyor arkadan. Y kuşağının dili 1 metre ise Z kuşağınınki 10 metre olacak. Biraz da bu eleştirilere açık, sabırlı olmamız gerekiyor. Yani hocalarımızdan biraz daha bol bol ders almamız gerekiyor. Sabrı öğrenmemiz gerekiyor. O sabrı öğrendiğimiz zaman da, hoşgörüyü öğrendiğimiz zaman da Türkiye'de çözülmeyecek sorun yoktur diyoruz. Türkiye çok daha iyisini hak ediyor her şeyiyle. O iyi günleri, o güzel günleri el birliğiyle yakalayalım. Türkiye şiddet değil, hoşgörüyü, daha güzel günleri hak ediyor diyoruz. Ve daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle hepinize hoşça kalın.